Günaydın. Şimdi bugün memede özel bir şekil probleminden bahsedeceğiz. Öncelikle normal meme nasıl görünür? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bunu anlamanızı kolaylaştırmak açısından. Burada güzel bir tablomuz var. Bu tablomuzda normal vücut boyutlarıyla orantılı büyüklükte, belki daha büyük olabilir kişinin ihtiyacına göre bir meme dokusu var. Bu meme dokusu yuvarlak yapılıdır. Alt kısmı şu şekilde yuvarlaktır, dar değildir, göğüs kafesine uygundur. Aynı şekilde diğeri de. Meme ucu da tam bu yuvarlak yapının en yüksek noktasında ve ortada bulunur. Normal meme yapısı bu şekildedir. Memeye baktığımız zaman meme 4 kadrandan oluşur, 4 bölgeden oluşur. Üst iç, üst dış, üst alt, yine üst, alt iç kısım. Alt iç, alt dış, üst iç, üst dış kısımdan oluşmaktadır. Şimdi memede özel bir şekil probleminden bahsedeceğiz. Buna tüberöz meme diyoruz. Tüberöz meme halk tabiriyle kötü bir tabir ama hani anlamak açısından iyi olacak. Keçi memesi derler, uzun meme derler. Böyle bir şekil bozukluğu doğuştan olabilir bir problemdir. Bu bir hastalık değildir. Yapısal bir şeydir. Çok sık görülmez ama meme küçültme sıkıntısıyla başvuran hastalarda ve memede şekil asimetriyle başvuran kişilerde çoğunlukla rastladığımız bir olaydır. Şimdi bundan bahsedelim. Şöyle ben anlayabilmeniz için şemalar yaptım. Yine bakın memedeki kadranlarımız, memeyi 4 kadrana ayırdık. Şimdi bunlarda şöyle bir durum söz konusudur. Hemen bir tane örnek gösterelim. Bakın. Bu memede, memenin kadranlarında, meme dokusunda küçüklük mevcuttur. Meme ucunun büyüktür ve meme dokusu meme ucunun içine doğru fıtıklaşmaktadır. Şimdi bunların da tipleri vardır. Hepsi aynı şekilde değil. Bu arada memenin yandan görünümü de şu şekilde oluyor genellikle. Tip 1 dediğimiz en hafif formudur. Böyle bir meme bozukluğu olan genelde memesindeki problemin farkında bile değildir. Tip 1 en hafif formu, sadece memenin alt iç kısmında meme dokusu yetersizdir. Meme ucu böyle içeriye doğru bakmaktadır. Tip 2'de yine alt meme dokusunun alt, iç ve dış dokusunda yetersizlik vardır. Bu tüp gibi görünür gerçekten.
Tip 3 ise en ağır formudur. Bunda tüm meme kadranlarında eksiklik vardır. Sanki meme sadece meme ucundan oluşmakta gibidir. Üstüne üstlük bir de bu uç aşağı doğru sarkmıştır. Bu tip 3'e benzer bir formda bir meme yapısı. Şimdi bunların hepsinde yapılan cerrahi girişimler farklıdır. Şimdi tekrar şöyle bir bakarsak mesela memede sarkma şikayetiyle başvuran bir kişi diyelim. Bu normal bir sarkma. Normal meme dokusu meme başıyla birlikte sarkar. Meme tabanı dar değildir. Ama tüberöz meme olduğu zaman meme başı ayrı başına sarkmakta, meme tabanı da dar olmaktadır. Yani bu tip memelerle bu tip memelerde benzer şeyler yapılır ama aynı sonuç elde edilmez. Tüberöz meme dediğimiz hastalardaki sonuçların iyi elde edilmesi için bazen tek işlem yeterli olmayabilir. Çünkü biz neler yapıyoruz onları da anlatacağım. İşte meme küçükse tüberöz memede memeyi büyütmek için silikon koyabiliyoruz. Ya da memede şekil bozukluğunu düzeltmek için yağ enjeksiyonu yapabiliyoruz ve memeye dikleştirme yapabiliyoruz. 3 tane elimizde anahtarımız var. Şimdi silikon ya da yağ enjeksiyonu yapıldığı zaman bunun belli bir oturma süresi var. Belli bir sürede yerleşip normal vücut formunda şekil almakta. Genellikle 6 aydır. Normalde normal küçük memeyi büyüttüğümüz zaman 6. ayda meme dokusu silikon oturur, gayet güzel formu alır. Ama tüberöz memelerde ayrıca bu 6 ay geçtikten sonra tekrar ufak tefek bazı dokunuşlar yapmak gerekebilir. Mesela bir yağ enjeksiyonu gerekebilir. Mesela meme uçlarını eşitlemek gerekebilir. Şimdi tüberöz memede problemi düzeltmek için neler yapıyoruz? Onunla ilgili bir bilgi vereceğim. Şöyle baktığımızda çoğunlukla silikon kullanıyoruz. Çünkü meme dokusu oldukça az miktarda. Silikonu bazı vakalarda kas altı kullanabiliyoruz ama çoğunlukla meme altı koyuyoruz. Çünkü kas altı koyduğumuzda silikon biraz daha basık kalabilir. Ama bazı vakalarda kas altı da tercih edebiliyoruz. O kişinin yağ dokusu miktarına bağlı olarak tercih ettiğimiz, koyacağımız silikonun büyüklüğüne göre tercih ettiğimiz bir durum. Silikonda yuvarlak ya da damla silikondan yararlanabiliyoruz. Yuvarlak tercih edeceksek yüksek profil kullanmıyoruz. Daha düşük profilleri tercih ediyoruz. Eğer damla silikon tercih edeceksek de Daha yüksek profil tercih ediyoruz ki alt kısmı biraz daha açılabilsin. Şimdi burada silikon konulmuş ama alttaki eksiklik düzelmemiş. Onu düzeltmek amacıyla da yağ enjeksiyonu yapılmış. Burada meme altına silikonun yerleştirilmesi, burada da görüyoruz. Silikonun meme önüne, burada kas üstüne yerleştirilmiş. Burada kas altı yerleştirilmiş. Ama sadece bunun yerleştirilmesi şuradaki yuvarlaklığa yeterli sağlamıyor. O zaman o bölgeye ekstra bir de yağ enjeksiyonu eklenmesi gerekiyor. Bütün bunlar yapılırken meme ucundaki sarkma ve meme ucu büyüklüğüne de dikkat ediyoruz. O da kişiden kişiye değişken bir şey. O durumda da meme ucu küçültülerek yukarıya alınıyor, dikleştiriliyor. Şimdi bir tane örnek görelim. Mesela bu hastada tip 2 ile 3 arası mı diyelim? 3 gibi. 3 gibi kabul etsek daha iyi olur. Bir tüberöz meme problemi var. Memenin tüm kadranlarında meme dokusu eksik. Meme ucunun içine doğru meme dokusu girmiş. Meme ucu büyük ve aşağı doğru sarkmış. Burada çizim yapmışız. Burada damla bir protez konulmuş. Ondan sonra meme ucu da uç kısmından küçültülmüş. Böylece bu aşağı doğru tüp gibi olan görüntü burada daha yuvarlak, meme ucu ortada bir pozisyona getirilmiş. Şimdi bu tip hastalarda sadece bu onarım da yeterli olmuyor. Bir de her iki memeyi birbirine uydurmak gerekiyor. Bu da zor. Yani şunu bileceğiz. Şimdi birçok kişinin memesi küçük olabiliyor ve bu nedenle bize başvurabiliyor. Asimetrik olabiliyor, bu nedenle bize başvurabiliyor. Bu gibi durumlarda tüberöz meme problemi varsa yapılacak şeyler farklıdır. Ve tüberöz memelerde tek bir işlemle tam sonuç bazen elde edemeyebiliriz. Bunları dikkate almamız lazım. Tabii bu tüberöz memesi olan kişinin hayatında yaşadığı yaşantısıyla ilgili mesela, yani demek istediğim şu: doğum yapıp yapmadığı, kilo alıp vermediği, bütün bunlar da değişken. Yani tüberöz meme hastaları kendilerine münhasır, yani hepsindeki problem normal bir meme büyütme hastasından farklıdır. Biraz daha farklı yaklaşım gerektirir. Yapılacak ameliyat farklıdır. Genellikle birden fazla işlem gerekebilir.